Merhabalar, ben Profesör Doktor Şahin Kaplan, kardiyoloji profesörüyüm. Daha çok invaziv kardiyolojide çalışmaktayım. İnvaziv kardiyoloji nedir dersek, invaziv kardiyoloji vücudumuzdaki damarları ve kalbimizdeki damarları görüntüleme ve tedavi etme yöntemidir. Bunu çeşitli malzemelerle yaparız. Bu malzemelerin başında kateterler, diğer adıyla ince borucuklar, bunlara ek olarak ince teller, bunla, bu tellerin üstünden e, ilerlettiğimiz balonlar, stentler ve diğer malzemelerle invaziv kardiyolojide kalp damarlarını ya da vücudumuzun damarlarındaki daralmaları ya da tıkanmaları açarız.